Milyonlarca emekliyi rahatlatacak karar meclisten geçti. Emekliler artık o faturayı ödemeyecek. Türkiye genelinde maaşları açlık sınırının altında olan emekliler için bazı belediyeler, önleyici tedbirler almaya başladı. Bu çerçevede Karabük Belediyesi, kent genelinde yaşayan emeklilerden toplu taşıma ücreti ve su faturası alınmayacağını duyurarak önemli bir adım attı. Belediye Meclisi tarafından bugün onaylanan bu düzenleme, emeklilere yönelik ekonomik zorluklara karşı bir destek olarak öne çıkıyor. Yeni yılın başlamasıyla birlikte emeklileri etkileyen zamların ardından iktidarın açıkladığı zammın yeterli olmaması, milyonlarca vatandaşı güç durumda bırakmıştı. Bu durumu göz önünde bulunduran bazı belediyeler, emeklilerin yaşamını kolaylaştırmak adına çeşitli uygulamalara imza atıyor. EMEKLİYE iki ödeme ücretsiz olacak. Özellikle akaryakıt ve enerji fiyatlarının yükselmesiyle birlikte toplu taşıma ücretlerindeki artışın yarattığı mali yükü hafifletmek amacıyla Karabük Belediyesi, emeklilere yönelik bir destek paketi açıkladı. Bu kapsamda, emeklilerden toplu taşıma ücreti ve su faturası alınmayacak. Karar meclisten geçti. Karabük Belediye Başkanı Rafet Vergili, geçtiğimiz günlerde kentte yaşayan emeklilerin toplu taşıma ve su kullanımından ücretsiz olarak faydalanacaklarını duyurmuştu. Bu kararın oylanması için belediye meclisi olağanüstü toplandı ve karar oy birliğiyle kabul edildi. Bu önemli karar, emeklilerin maddi zorluklarını bir miktar hafifletmeyi amaçlayarak, onlara destek olacak bir adım olarak nitelendirilebilir.